Herkese merhaba. Harika, tam kıvamında ve rengiyle harika bir kuşburnu marmelat yapacağız. Çok pratik yapacağız gerçekten de. Çok fazla yorulmadan enfes bir kıvama ulaşacak. Öncelikle kuşburunlarımızı güzelce yıkıyoruz ve üzerine geçecek kadar su ilavesi yapıp bu şekilde ezilene kadar güzelce pişiriyoruz. Pişirme işlemini iyice yapmaya mutlaka dikkat edin. Daha sonra blenderdan geçiriyoruz ve elimizden geldiğince daha da ezmeye çalışıyoruz. Görüntü için kusura bakmayın, sıcaklıktan dolayı bu şekilde bir görüntü oldu. Kıvamımız bu şekilde olacak. Blenderınız zorlanırsa blenderınızı çıkartıp bir sudan geçirip tekrardan yapın. Çünkü kıvam aldıkça zorlaşabiliyor. Kıvamımız bu şekilde. Lütfen çok fazla su ilave etmeyin. Malzeme listesini ben yazacağım ama gene de kuşburnunuza göre yapmayı ihmal etmeyin. Öncelikle kuşburunlarımızı blenderdan geçirdikten sonra öncelikle bir makarna süzgecinden geçirip çekirdeklerinden arındırıyoruz. Bu kısmı yapar iki seferde yapıyoruz ki tek seferde direkt un eleğinden geçirirseniz çok fazla yorulursunuz. İki katmanlı, önce çekirdeklerini daha sonra da kuşburnunun içerisindeki tüylerden arındırma işlemi yapıyoruz. Bu işlemi ben sıcakken yaptığım için kaşık kullandım. Kaşıkla da çok rahat oluyor. İster soğumasını bekleyip elinize yapabilirsiniz, isterseniz de sıcağıyla yapabilirsiniz. Zaten bu kısmı yapana kadar diğer kısımda artık ılınmış oluyor. Çekirdeklerini bu şekilde arındırdıktan sonra bayağı bir hala posasının kaldığını fark ettiğim için üzerine bir litre kadar tekrardan su ilavesi yaptım. İyice karıştırıyorum. Daha sonra da elimle biraz daha yoğurup iyice kuşburnu çekirdeklerin içerisinde kalan özleri tamamen suya geçmesini sağlayacağım. Zaten göreceksiniz epey bir marmelat kıvamında gene güzel bir öz çıkacak. O yüzden bunu da değerlendirmek istedim ben. Çünkü ziyan olmasın, yazık. Tekrardan bu şekilde elimizle harmanladıktan sonra tekrardan çekirdekleriyle beraber, bakın o ilk kıvamından hariç sadece çekirdekler görünüyor burada. Güzelce elimizle bu şekilde yoğura yoğura tamamen özünü ayırıyoruz. Mutlaka ve mutlaka eldiven kullanın. E, kaşıkla bile yapsanız mutlaka elinize değecektir ve çok kaşıntı yapacaktır. Eliniz tahriş olmaması için mutlaka eldiven, hatta çift eldiven kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bakın sadece çekirdeklerden bu kadar öz çıktı arkadaşlar. E, bütün çekirdeklerinden arındırdıktan sonra kıvamımız bu şekilde. E, ben çok fazla su kullanmadığım için e, kaynatma aşamasında da çok rahat ettim. Çok kısa bir zamanda çok güzel kıvam aldım. Daha sonra un eleğinden, çekirdeklerinden arındırmış olduğumuz özümüzü geçiriyoruz. Elimizle bu şekilde özellikle yanları sıvaya sıvaya yapıyoruz ki güzelce özümüz aşağıya doğru insin. Bakın bu kadar içerisinden kuşburnunun içerisindeki o tüyler çıktı.
Evet, un eleğinden geçirdiğimizde de kıvamımız bu şekilde oluyor ama bir sefer yapmak yeterli olmuyor. Tamamen pürüzsüz yapmak için ikinci bir sefer daha yapmak gerekiyor. İsterseniz ben elimle yapmak istemiyorum derseniz tahta kaşıkla da bu şekilde yanlarını sıyıra sıyıra yapabilirsiniz. Bu şekilde de çok pratik oluyor ama ele göre biraz daha yorucu oluyor tahta kaşığı, çünkü sıkı sıkı tutmanız gerekiyor. Bakın böyle salladığınızda zaten elekten ayrılmış oluyor. Bunu artık atıyoruz ve geri kalan kısmımız bu şekilde olacak. Bunu da tekrardan e, un eleğinden tekrar geçiriyorum arkadaşlar. Tamamen içimiz rahat bir şekilde tüylerinden arındırmamızı sağlayacak. Bu şekilde sallaya sallaya bütün tüylerden arınmış olacak. Çok az bir e, tüyler çıkıyor ama gene de ne olur ne olmaz içerisine geçmiştir diye tamamen pürüzsüz olması açısından bütün malzemeyi tekrardan ikinci bir sefer un eleğinden geçiriyoruz. Bu kısım zaten çok hızlı bir şekilde oluyor. Yani ilk yaptığınıza göre daha da güzel oluyor. Tamamen pürüzsüz olan marmelatımı gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Çok fazla su koymazsanız geçirirken arkadaşlar biraz zorlanabilirsiniz koyu kıvamlı olduğunda ama çok fazla su ilave etmemeye çalışın. Benim yedi kilogram kadar özüm çıktı. Ona ben sadece ve sadece bir kilogram şeker ilave ettim arkadaşlar. Çünkü o yedi kilogram beş kilograma inecek, azalacak kaynadıkça ve kaynadıkça, kıvam aldıkça azalacağı için de şeker oranı ortaya çıkacak. Ve kuşburnuya lütfen çok fazla şeker koymayın. Bütün tadını, dokusunu, lezzetini öldürürsünüz arkadaşlar. Bakın kaynadı, kaynadı, kaynadı ve bir buçuk saate yakın kaynadıktan sonra yaklaşık bir yedi sekiz santim kadar tenceremden aşağıya doğru indi ve baloncuklarımız çoğaldı. Çoğaldıkça da kıvamımız koyulaşmaya başladı ve baloncuklar da daha fazla hareketlenmeye başladı. Bir buçuk saatin sonunda soğuk bir tabağın üzerine alıyorum. Biraz da soğumaya bırakıyorum. Daha sonra olup olmadığıyla alakalı bir test yapacağız arkadaşlar. Düz bir tabak kullanıyoruz. Biraz soğuduktan sonra tam ortasından parmağımızı geçiriyoruz. Aynen bu şekilde. Eğer hızlı bir şekilde birleşme oluyorsa, bakın alt kısımda birazcık hızlı bir birleşme oldu. Daha on dakika kadar daha kaynattım ve ikinci bir testi yaptığımda bakın birleşme olmadı. Bu kıvamımızın olduğu anlamına geliyordur. Eğer hızlı bir şekilde birleşiyorsa olmamıştır. Yavaşça birbirine gelip kapatıyorsa reçelimiz olmuş demektir. Artık şişeleyebiliriz demektir. Bakın en üst tabakadan gösterdiğim yerden aşağıya kadar bir azalma oldu. Yaklaşık yedi buçuk kilogramlık bir özden beş kilogramlık öze kadar indi. Bu şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Eğer çok fazla su kullanırsanız kaynatma süreniz bir buçuk değil üç saate de çıkabilir. E, o yüzden buna lütfen kontrol edelim ve dikkat edelim.
Evet, bu şekilde şişelerimize sıcak sıcak kaynar kaynar doldurduktan sonra üç geri bir ileri olacak şekilde kapaklarımızı kapatıyoruz. Herhangi bir ters çevirmenize gerek yok. Benim toplamda yedi tane altı yüz milimlik kavanozlarımdan çıktı. Bir tanesi de çok az bir üzerinde kaldı. Kıvamımız bu şekilde. Burada hala gösterdiğimde ılıktı ve kıvamımız gerçekten çok güzeldi. Ve rengi de görüyorsunuz açık bir kırmızılıkta ve en istenilen renkteydi. Yapacak yiyecek olanlara afiyet olsun.